Ondan sonra sıfır. Bırak.
Evet arkadaşlar, yavrularımızı akşam uçumunu yapacağız. İki kardeş yan yana. Arap yavrumuz, ballı yavrumuz, burada da gök yavrumuz. Evet arkadaşlar, şimdi yavrularımızı uçuracağız. Şöyle süpürgeye sokuyoruz. Bir bu kaldı. Yavrularımızı havaya kaldırdık. Evet arkadaşlar, yavrular iyice taklayı döndüler. Bu dumanlı yavru. Beyaz zaten dönmüştü taklayı. Ballı yavru bel kırıyor. Bakın beyaz taklayı dönüyor. Gök yavru bazen dönüyor, bazen bel kırıyor. Arap yavru taklayı çevirdi. Bakın Arap yavru taklayı döndü yine. Grubumuz çok güzel uçuyor şu an. İyice nefeslendiler.
Bu da Arap yavrumuz. Arkadan takip ediyor grubu. Biliyorsunuz ilk başta şu odunun üzerine konuyordu. Artık gökyüzünde. Bakın arkadaşlar, yavrularımız iyice yükseğe attılar kendilerini. Az önce bayağı yükselmişlerdi. Şimdi biraz daha indiler aşağıya doğru. O taklayı çeviren dumanlı yavru. Şu en öndeki Arap. Bakın o da kafayı kaldırmak üzere, görüyorsunuz. Hatta üçlemiş taklayı. Ballı yavru halen de bel kırma yapıyor. Şu da gök yavru. O da taklayı çevirdi. Yavrular iyice yoruldu. Birazdan kuş bırakacağım altlarına. Bakın Arap yavruyu görüyorsunuz. Taklasını iyice sertleştiriyor. Kafa kaldırmaya başlıyor yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi. Biraz daha uçsunlar. Altlarına kanadı kesik kuşlardan bırakacağım. Hedefi indireceğim. Şimdi makaslı kuşumuzu hedefe salacağız. Yavruları indireceğiz. Kendisi çıktı zaten. Evet, görüyorsunuz. Yavrular da iyice yoruldular. Gök yavru çok yorulmuş belli. İlk o geldi. Evet. Bakalım ikinci hangisi inecek. Dumanlı yavrumuz indi ikinci olarak. Üçüncü Arap mı? Evet. Gök erkek, Arap, ballı, beyaz. En son beyaz indi. Kuşlarımızın akşam uçumu bu şekildeydi. Şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi dumanlı dişimizi uçuracağız. Bugün de bunun videolarını çekmeye çalışacağım size. Yavrularımız iyice büyümüş. Bakın görüyorsunuz. Buradaki yavrumuz da büyümüş. Bunların ikisi kardeş. Bu bakıcı olarak kullanıyoruz bu kuşu. Kendisinde bir yumurtlama sorunu var. Bu onun erkeği. Bu da yavruların babası. Bu da uçurduğumuz Arap yavru. Kendisi dişi. Evet arkadaşlar. Dumanlı dişimizi kaldıracağız. Yaptığı oyunları size göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Şöyle şu tarafa doğru. Taklayı tersledi.
Ondan sonra bırak.
Biraz
Acaba Galatasaray'a hangi transfer edilmiş oyuncu? Ne o? Çok da kaçıyor. Oh, 4 tane takla. 5 mi?
Biraz taklalarını yığmaya başladı. Yumurtlayacak, ondan da olabilir abi.
Elimizden.
Yok abi. Kuşlar yumurta yapıyor, ondan uçmadı. Taklalarını da çok yığdı böyle.